Century to fire the internal combustion engine.
Yüzyılda içten patlamalı motorları ateşlemek için icat edilmişti.
There are usually several in an engine, and they fit into the cylinder head.
Silindir başlığına bağlanmış olarak bir motorda bunlardan çok sayıda bulunur.
When the plugs are all working, it means your trip will have a good start.
Bütün bujiler çalışıyorsa yolculuğunuz iyi başlayacak demektir.
The spark plug produces what looks like a mini lightning bolt to ignite the gas that runs your car.
Bujilerin ürettiği şey minik bir yıldırıma benzer. Bu aracınızı hareket ettiren benzini ateşler.
To make spark plugs, they blend alumina ceramic powder and other ingredients with water.
Buji üretmek için alümina seramik tozunu ve diğer malzemeleri suyla karıştırırlar.
After a thorough mixing, the milky-looking brew drains into a big dryer, which converts it back to powder.
Güzelce karıştırılan ve süte benzeyen maddenin suyu büyük bir kurutucuda çektirilir. Tekrar toza dönüştürülür.
The powder funnels into a mold.
Toz bir kalıba dökülür.
It closes to press the powder into the shape of spark plug insulators, and a binding ingredient in the mix helps them keep their shape.
Kalıp tozu sıkıştırarak buna buji yalıtkanı şeklini verir. Karışımdaki yapışkan bir madde şeklin korunmasını sağlar.
An automated system locks them onto mandrels that spin the ceramic insulators against a grinding wheel.
Otomatik sistem seramik yalıtkanları mandraller üzerine koyar.
It grinds them into a more graduated shape and does a very precise job.
Döner bir zımpara seramiğe sürterek yalıtkanların iyice şekil almasını sağlar.
These ceramic shapes are quite fragile, and they'll need to be baked in order to harden.
Bu seramik şekiller çok kırılgandır. Sertleşmeleri için pişirmek gerekir.
But first, a tester double-checks the measurements with a laser tool.
Önce lazer yardımıyla ölçüleri iki kez kontrol edilir. Sonra çok sıcak fırında iyice sertleşinceye kadar pişirilir.
Then they bake in this very hot kiln until they're extremely hard. This takes up to 24 hours.
Bu 24 saat sürer.
While the insulators are in the kiln, tools ram steel through shaped cavities called dies.
Yalıtkanlar fırındayken aletler çeliği şekilli çukur kalıpların üzerinde döver.
They're essentially punching out shells that will be the spark plug casings.
Bu aletler temel olarak buji gömleği olacak kovanları şekillendirmiş olur.
Other tools apply to the upper part of the shells to give them a hexagonal profile.
Diğer aletler kovanların dışını ezerek altıgen şekil verir. Bu kovanların motor blokuna anahtarla sıkıştırılmasına yarar.
This will later enable mechanics to wrench them into a vehicle's engine block.
Diğer aletler de buji kovanlarının şeklini düzeltir.
More tooling contours the spark plug shells, and the result is quite a transformation.
Sonuç gerçekten büyük bir dönüşümdür.
A conveyor now shuttles the spark plug shells forward as nickel alloy wire unwinds overhead.
Taşıyıcı bant buji kovanlarını ileriye taşırken nikel alaşımlı bir tel yukarıdan boşalır.
An automated welder fuses the wire to the shells.
Bir otomatik kaynak teli kovanlara birleştirir. Bu tel bujinin topraklanması olacaktır ve daha sonra bir ateşleyici elektrota doğru büküldüğünde aradaki boşlukta bir kıvılcım oluşacaktır.
This wire will serve as a spark plug's ground electrode, and it will be bent towards a firing electrode later. The space between them will contain the spark. Ridged rollers carve threads in the steel shells so they can be screwed into the engine block.
Çentikli silindirler çelik kovanlarda yivler oluşturur. Bu yivler motor blokuna vidalamak içindir.
The shell then gets a protective silvery finish.
Kovanın dış yüzeyi gümüşsü koruyucu bir maddeyle kaplanır.
The ceramic insulators are now out of the kiln, and it's time to roll on the insignia.
Seramik yalıtkanlar fırından şu anda çıkıyor. Üzerlerine firma logosu basmanın tam zamanı.
The insulators then brushed by a rubber wheel that coats them with glaze as a protective finish.
Yalıtkanların dışı lastik tekerlek yardımıyla sırla kaplanıp koruyucu bir dış yüzey sağlanır.
They install center electrodes in the insulators, and powder funnels into them to fill the space around the electrodes.
Orta elektrotlar yalıtkanlara takılır. Elektrotların etrafındaki boşluğu doldurmak için bir toz dökülür. Bu toz cam ve metal karışımıdır.
The powder is a mix of glass and metal. Automated prongs compress it in the insulators.
Otomatik çatallar tozu yalıtkanların içine iter.
Grippers then insert the terminal studs into the insulator.
Maşalar uç cıvatalarını yalıtkana geçirir.
The stud flap is the electrical connection to the center electrode.
Cıvatalar orta elektrotlarla elektrik bağlantısını sağlar.
The insulators now go into an oven.
Yalıtkanlar şimdi fırına giriyor.
The black powder melts around the studs and center electrodes to seal them inside the insulator cabinet.
Siyah toz, cıvatalar ve orta elektrotlar arasında erir. Bunları yalıtkanın boşluğuna.
Nozzles squirt oil onto the metal shells to lubricate them.
Başlıklar metal kovanların üzerine yağ püskürtür.
The insulators pull into the group of robots which install them into the shells.
Yalıtkanlar robot kıskaçlarına ilerler. Orada kovanların içine sokulur.
They slide in easily because of the lubrication job.
Kovanlar yağlandığından dolayı kolayca kayarlar.
Tools called shrinkage punches apply an electrical current to each shell to fit it tightly to the insulator.
Çektirme makinesi denilen alet, yalıtkana iyice oturması için her kovana elektrik akımı uygular. Bir robot birleşen parçaları baş aşağı çevirir.
A robot positions the assembly right side up with the side electrode protruding, then bends that side electrode towards the center one.
Yan elektrotu orta elektrota doğru büker.
The robot then collects the spark plugs and sends them down the line.
Bir robot bujileri toplar ve üretim bandından kaldırır. Şimdi kontrol zamanı.
It's time for an inspection. She looks for imperfections in the glaze, the inscription, and the nickel plating.
Görevli parlak sırda, firma logosunda ve nikel kaplamada kusur olup olmadığına bakar.
She measures the space between the two electrodes before sending them over to the packaging department.
Paketleme bölümüne gönderilmeden önce elektrotlar arasındaki mesafeyi ölçer.
And now, these spark plugs are ready to keep your engine firing on all cylinders.
Şimdi bujiler tüm silindirlerden motorunuzu ateşlemeye hazırdır.